Osmanlı İmparatorluğu, Anadolu'da küçük bir Türk devleti olarak başladı. Cesur bir savaşçı ve lider olan Osman Bey, İmparatorluğu 1299'da kurdu. İlk Osmanlılar hırslıydı ve topraklarını genişletmek için can atıyorlardı. Bizans topraklarına akınlar düzenlediler, yavaş yavaş zayıflayan imparatorluğu parçaladılar. 1703'te Fatih Sultan Mehmet tarihi bir zafer kazandı. Orduları, Bizans İmparatorluğu'nun başkenti Konstantinopolis'i fethetti. Bu fetih Avrupa'da büyük yankı uyandırdı. Konstantinopolis artık İstanbul olarak adlandırılan şehir, Osmanlı İmparatorluğu'nun muhteşem başkenti oldu. Osmanlılar, güçlü padişahların yönetimi altında genişlemeye devam ettiler. Kuzey Afrika, Orta Doğu ve Avrupa'da geniş topraklar fethettiler. Osmanlı İmparatorluğu, ticaret yollarını kontrol eden ve güçlü bir orduya komuta eden büyük bir güç haline geldi. Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlılar, Mısır Memlüklerini yendi. Bu zafer onlara İslam'ın en kutsal şehirleri olan Mekke ve Medine'nin kontrolünü verdi. Osmanlılar artık Müslüman dünyasının en güçlü gücüydü. Kanuni Sultan Süleyman olarak bilinen Süleyman, Osmanlı İmparatorluğu'nu 1520'den 1566'ya kadar yönetti. Onun saltanatı Osmanlı gücünün ve etkisinin zirvesini işaret ediyordu. Süleyman, İmparatorluğu'nun sınırlarını Avrupa'nın derinliklerine kadar genişleten yetenekli bir askeri liderdi. Süleyman'ın orduları 1529'da Viyana'yı kuşatarak Hristiyan Avrupa'sına korku saldı. Başarısız olmasına rağmen kuşatma Osmanlıların askeri gücünü gösterdi. Osmanlılar ayrıca Akdeniz'e de hakim oldular ve Avrupa deniz gücüne meydan okudular. Süleyman sadece bir fatih değil, aynı zamanda sanat ve bilimlerin de büyük bir hamisiydi. Onun saltanatı Osmanlı kültürünün altın çağını yaşadı. İstanbul'daki Süleymaniye Camii gibi camiler çarpıcı Osmanlı mimarisini sergiledi. Osmanlılar İslami, Bizans ve Pers etkilerini harmanlayan benzersiz bir sanat tarzı geliştirdiler. Seramik, tekstil ve hat sanatı Süleyman'ın himayesinde gelişti. Osmanlı İmparatorluğu bir öğrenme ve entelektüel değişim merkezi haline geldi. Osmanlı İmparatorluğu ve Avusturya Habsburg İmparatorluğu yüzyıllar boyunca acı bir mücadele içindeydi. Rekabetleri Avrupa'nın siyasi ortamını şekillendirdi. Batıya doğru ilerleyen Osmanlılar, Orta ve Güneydoğu Avrupa'nın kontrolü için Habsburglarla çatıştı. Bu çatışmanın en ünlü savaşlarından biri, 1571'de yapılan İnebahtı Deniz Savaşı'ydı.
Akdeniz'deki hakimiyetini genişletmek isteyen Osmanlı donanması, Avrupa güçlerinin bir koalisyonuyla çatıştı. Savaş Osmanlılar için ezici bir yenilgiyle sonuçlandı. Osmanlılar donanmalarını yeniden inşa etseler de, İnebahtı'daki yenilgi bir dönüm noktası oldu. Zaferden cesaret alan Avrupa güçleri, denizde Osmanlı hakimiyetine meydan okumaya başladı. Habsburglarla uzun süren çatışma Osmanlı kaynaklarını tüketti. Aksiliklere rağmen Osmanlılar geniş toprakları elinde tutmaya devam etti. İmparatorlukları yüzyıllar boyunca ticaret ve diplomaside etkili olan büyük bir güç olarak kaldı. Birinci yüzyıla gelindiğinde Osmanlı İmparatorluğu ciddi zorluklarla karşı karşıyaydı. İç çekişmeler, ekonomik gerileme ve farklı halklar arasında milliyetçi hareketler imparatorluğu zayıflattı. Yükselişte olan Avrupa güçleri Osmanlı topraklarını yavaş yavaş ele geçirmeye başladı. Osmanlı İmparatorluğu, I. Dünya Savaşı'na ittifak devletleri yanında girdi. Savaş, imparatorluk için felaketle sonuçlandı. Savaşın ardından Osmanlı İmparatorluğu dağıtıldı ve toprakları galipler arasında paylaşıldı. 1922'de Mustafa Kemal Atatürk, Osmanlı saltanatını deviren milliyetçi bir harekete öncülük etti. Modern bir ulus devlet olan Türkiye Cumhuriyeti, imparatorluğun küllerinden doğdu. Osmanlı İmparatorluğu'nun mirası karmaşık ve çok yönlüdür. Zirvede olduğu dönemde imparatorluk, kültür, ticaret ve askeri gücün merkeziydi. Mimari harikaları, sanatsal başarıları ve hukuki gelenekleri hala ilham vermeye devam ediyor. Osmanlılar Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Güneydoğu Avrupa'da kalıcı bir iz bıraktı. Bugün bile onların etkisi bölgenin dillerinde, dinlerinde ve geleneklerinde görülebilir.